Arkadaşlar video başlamadan abone olup videoyu beğenirseniz emeklerimiz boşa gitmemiş olur. Arkadaşlar serinin son maçındayız. Yine Map Arena. Durum 1-1. Haritaları birbirine inanılmaz yakın, görüyor musun abi? Bak iki kapı birbirine bakıyor.
İnanılmaz yakın bu arada. Tükürsen yaklaşacak yani.
4 koyunu yan yana burada. Diğer iki koyun dışarıda, 4 koyun, diğer koyunlar dışarıda yan yana, iki buharın yanında. Bu buharlar çok kötü yerde dışarıdaki ikisi de.
Aynen.
Şeyin bakalım kim mavi. OğuzKhan'ın map'i çok küçük. Arkasında hiç bölge olmadığı için map'i acayip küçük gelmiş.
Aynen. Çok tarla atması çok zor olacak.
Sancak'ın iki, evet. Sancak'ın iki kat daha büyük bir map'i var. Altınları çok safe yerlerde. Harita avantajı biraz Sancak'ta sanki.
Taşları da çok kötü yerde şeyin. OğuzKhan'ın altınları da çok kötü yerde. Yani OğuzKhan 1-0 geriden başladı bu maça.
Geyikler de kapısının önünde. Onu da şimdi Scout'la Sancak görecektir.
Şöyle bir şey var. İki tane reli de şeye vermiş yani. Direktman base'in içine sokmuş.
Dakika kaçtasın şu an?
Sancak'ın direkt başına. Sen kaçtasın?
Şu an 2'deyim, hızlandırmayı unutmuşum. Hızlandırdım şu an. Sana yetişeyim.
Ben de 2D'yi hızlandıralım. Fight başladığında Castle'da büyük ihtimal fight başlayacak.
Tamam.
O zaman ben sana söylerim. Dakikada buluşuruz.
Tamamdır. Şu an zaten yorumlanacak çok bir şey yok.
Orta hızdayım ben de. Yani normal klasik başlangıç.
Haritayı şey yaptık. Sol tarafta OğuzKhan kapısını yıktı.
Fast Castle başlangıç.
Ve bir tane duvarını yıktı. Dışarıda kötü konumda dediğimiz buharı şey yaptı. Burada fark ettin mi Sancak bir tane buharı çekiyor, çalıyor. Buhar çaldı.
Çarpmaya çalışıyor.
O OğuzKhan fark etti.
Çalmaya çalışıyor. Oğuz durdurdu.
OğuzKhan fark etti. Çok güzel bir hamleydi ama OğuzKhan son anda fark etti.
Aynen öyle.
OğuzKhan'ın wall'ları açık şu anda. Oraları muhtemelen biraz sonra evle falan kapatacaktır.
Domuz rahat çekebilmek için öyle yaptı.
İkinci buharı çekmeye gidiyor şu an. Dakika kaçtı?
Aslında kapıyı kırmak yerine bir tane duvarı kırsaydı daha mantıklı olurdu.
Şu an oraya, evet.
Çünkü çok açık bıraktı.
İki tane ev atacak muhtemelen. Dakika kaçtasın bu arada?
6'ya 11 geçiyor.
Tam 6.30'da bende. Yakın birbirine. Şu an şimdi burada Sancak da iki geyiklerini çekmek için duvarlarını kırmış. Tek tek geyiklerini çekiyor oradan. Ama geyik çok kötü bir yere kaçtı. Odunların arasına sıkıştı. Tilt olmuştur muhtemelen o da. Şimdi diğer geyiğe yöneldi o yüzden.
Burada yıktığı duvarları evlerle kapatıyor tekrardan. Bu geyik de bu sefer duvara doğru kaçtı. Sancak gerçekten geyiklerle boğuşuyor şu anda. Çektiği iki geyik de geriye kaçtı. Şimdi tekrar deniyor. Bu sefer dışarı doğru yayılıyorlar. Sancak şu an çıldırmış durumdadır.
OĞUZKHAN bir tane çok garip yerde, fark ettin mi?
Bakıyorum hemen. Nerede acaba?
Sağ taraftaydı.
Evet, gördüm.
Bak.
Geyik için gitmiş sanırım orada. Kurtla savaşmış herhalde.
Unutmuş.
Şu an oraya bir tane mil attı. Geyikleri kötü yerde olduğu için mille toplamayı tercih etti.
Çok kötü bir şey aslında o milli. Riskli bir hareket.
Sancak fark etmedi ama hala kendi geyiğiyle boğuşuyor. <laughs> Biraz önce dışarı kaçan geyik tekrar dışarı kaçtı. Şimdi bıraktı. Artık o geyiği istemiyor herhalde.
<laughs> Küfretti.
Şimdi şu an rakibin geyiklerini görecek. Şimdi o riskli dediğimiz mili gördü muhtemelen. Arenayı Sancak gerçekten iyi oynayan tecrübeli bir oyuncu zaten.
Dışarıda gitti kesti. <laughs>
Evet, 4 işçiyle dışarıdan toplatmaya başladı. Feodal gördük. Sancak feodale geçti. İkisi de feodale geçti zaten aynı anda. Feodal time'ları aynı neredeyse.
Scout ile koşturuyor.
Market ve Blacksmith atmaya başladı Pers. Pers Fast Castle yapacak. Şimdi Sancak da Blacksmith ve Market'ini attı. İkisinden de Fast Castle görüyoruz. Zaten arenada genelde Fast Castle yapılıyor. Evet.
Ya Fast Castle olmadan Feodal'de zor geçersin zaten.
Acaba Sancak'tan bir ya da Pers'ten bir Forward Castle görür müyüz? Çünkü Oğuzkhan'ın taşı çok kötü yerde, altını da duvarın dibinde. Oğuzkhan'ın taşı ve
Oğuzkhan'ın agresif oynaması lazım.
taş ve altının olduğu sağ tarafa, milin biraz sağına bir Forward Castle gelirse Oğuzkhan'ı çok etkileyecektir.
OğuzKhan'ın agresif oynaması lazım ki karşısındakini counter yapabilsin.
Şimdi OğuzKhan Castle'a geçmek üzere. Sancak'la aynı süredeler ikisi de. OğuzKhan bir 5-10 saniye erken geçecek sadece. İkisi de birbiriyle aynı gidiyor neredeyse. Şimdi bir tane TC atıyor buraya. Orada
Kötü yere TC atıyor aslında bakarsan, biliyor musun Berat?
biraz önce dediğim Castle'la denylayabilir dediğim yere TC attı. O farmlar bence çok kötü şu an. Duvarın dibine farm atması çok kötü oldu.
Evet.
İçeride yeterli yeri vardı hala.
Aslında aynen öyle.
Bir önceki maçta çok yoruldular sanırım artık.
Agresif oynamayı düşünüyor herhalde ya da.
Kendini koruyacaktır muhtemelen. Pers'le sence yine atlı mı gidecek yoksa okçu mu gidecek?
Bana kalırsa
Pers'in zaten arbaletisi yokmuş. Cross'la da pek bir şey yapamayacaktır.
atlıyla mangonel görebiliriz burada. Mancınık. 3 TC attı ya da Imperial da görebiliriz, biliyor musun? Hiç uğraşmıyor.
Bu Boom da yapabilir aslında ama Booming yaparsa biraz military'de geriye düşecektir.
Arkadaşlar booming de bu arada, booming'i de açıklamış olalım terimi. Full ekonomi yapmak, 100 işçiye kadar, Imperial'in ortalarına kadar full işçi yapmak, işçiyle ekonomi biriktirmeye booming deniyor. Ama genelde team game'lerde görüyoruz onu. Şu an birebir de.
4 vs 4'lerde görürsün aynen. Genellikle orada görürsün. Ve çok işe yarayan bir şeydir. Hani oyun safe dönüyordur, anladın mı? Imperial basarsın. Imperial şu şekilde de yapabilirsin. Dakika 22'ye kadar Imperial basma şansın var. 22'den sonra bir patlarsın ekonomide. Karşındaki rakipler hiçbir şekilde duramaz. Bunları genellikle atlı ırklarında yaparlar. Neden atlı ırklarında yaparlar? 10 tane stable atar. 10 tane stable'dan 100 tane şey çıkartır. Ne denir ona? Atlı çıkartır. Karşısında duramaz. Karşısında duramaz.
Şu an Monk basmaya başladı.
Hiçbir şekilde karşısında duramaz.
Relikleri toplayacak zaten. Scout'la o relik'i gördü. Bir tane Monk öldürmüş. Scout'uyla OĞUZKHAN Monk'un birini öldürmüş orada.
100 gold gitmiş. <laughs>
Şimdi o Scout'uyla onu koruyor ama rakipten iki Monk, bir Monk, bir Spear, bir de Scout var. O Monk düşecek. Oradaki Scout'u da çevirdi.
Çok güzel bir hareketti bu.
Şimdi oradaki Scout'u da çevirip almaya gitti. Dışarıdaki
Aa, şey görüyoruz. Kışla görüyoruz.
Barracks basmaya başladı. Man at Arms geliştirmesini de alıyor.
Oraya bir castle geliyor. Castle çok kötü yere attı. Çok kötü yere yaptı.
Forward Castle. Muhtemelen o kapıdan çıkartmamak istiyor ama şu an aşağıda bir tane kapı yapıp o taşın oraya ya da stable'ın yanına. Altta zaten bir kapısı varmış, onu görmedim. Oradan kolaylıkla haritaya yayılabilir zaten. Şimdi içeriye bir tane sancaktan defansif castle geliyor.
Evet. O da kötü bir yer aslında. Nereden bakarsan kötü bir yer kanka.
Şey ya, safe ikisi de safe oynamak istiyor. Şimdi sancaktan Barracks geliyor. Gods olduğu için bu arada Barracks'ları bildiğiniz üzere Huskar gidebilir. Şampiyona da yönelebilir. Rakibini ölçecek. Ona göre askere basacak muhtemelen.
Aynen öyle.
Şimdi Pers'ten bir tane CH geliyor ama Pikeman var orada. Canı çok az. 12 canı var. Şimdi kale onu aldı. Longswords geliştirmesi de gelmiş Pers'ten. Bakalım Tuan'da da yükselecek mi?
Evet. Büyük ihtimal şeye gidecek. Aynen. 200'a yükseltir onu büyük ihtimal.
Yani rakibi Gods olduğu için Huskarlar bildiğiniz üzere okçulara karşı çok güçlü ama bu
Şampiyondan devam edecektir. Şampiyonlara karşı ölüyor, bitiyor. <laughs>
şampiyonlar resmen onları doğuruyor, biçiyor diyebiliriz. Şimdi aşağıda bir tane daha TC atmış. Altın topluyor safe bir şekilde Sancak. Sancak'ın şu an 3 4 4 4 TC.
4 tane TC'si var. Evet, 4 tane TC.
OĞUZKHAN 3 TC ile devam ediyor.
4. OĞUZKHAN da 4 TC atmış. Şimdi Archer Range yapmaya başladı.
Aa, şeye gelmiş bu arada. Tribüş'e gelmiş galiba.
Şu an oyunu yavaşlatabiliriz. 32. dakikada. 32-30'dayım. Oyunu normal hızına çekiyorum. Trapler gelmeye başladı.
Tamamdır. 32 kaçtasın?
32-45.
Tamamdır. Aynı vakitteyiz neredeyse.
Şu an Pers'ten Oğuzkan'dan bir tane Ram geliyor ama içeride fazla sayıda Halberd
O Rem pek bir şey yapabileceğini zannetmiyorum.
Gods Halb basmaya başlamış. Acaba karşıda şeyleri gördü, trapleri gördü. Pers'le bombard kanon bassa daha mı iyiydi diye düşünüyorum. O Ram düşecek. Hem
Şu an ne basıyor?
şu an OĞUZKHAN hiçbir şey basmıyor. Sadece biraz
OĞUZKHAN Perslerin içinde şu an 20 küsür tane şampiyonu var.
şu an ben 33. dakikadayım.
Ben de 33-49'dayım.
Aynı yerdeyiz. Bir saniye. OĞUZKHAN içindeki şampiyonları ben görmüyorum hala.
Oğuzkan'a tıkla, kalenin içinde şampiyonları görebilirsin.
Ha kalenin içinde aynen. Long Swords'ler muhtemelen geliştirmeyi almayı bekliyordu. 200 yapabilir onu. Aslında OĞUZKHAN da imp'ti artık. Trap'le cevap vermesi gerekiyor bunlar ama hala trap basmış durumda değil.
Kale yıkılacak ama oradaki kale. O sadece orayı tutmak için yapıyor.
Birazdan taşı da bitecek. 100 taşı kaldı. Taş bittiğinde zaten.
Harita kontrolü Oğuz'da şu an. Oğuz Kağan'da.
OĞUZKHAN sağ tarafa çok fazla bina atıyor. Neredeyse sancağa bina atacak yer bırakmadı. Ama sol tarafı haritanın hala çok açık. Burada evlerle çok güzel sol tarafı wall'luyor. Oradaki altını safe almak için. Şu an taşı bitti. Oğuz Kağan'ın taşı bitti. O kale düşecek. Sancak şeyi de almış. Chemistry geliştirmesini de almış. Burada kapıya vurmaya başladı. Ama Monklar, iki tane Monk var orada. Tek tek çevirmeye başladı.
İki tane çevirdi. Orayı içeri sokturdu.
Şu kapıyı tutamadı ama.
<laughs> Çok
Muhtemelen oraya bakmadı.
İçeri soktu, içeri soktu. Evet, orada remler gidebilir.
Şu an içeri girdi. Traplere girecek.
O traplerin hepsi gidebilir. Hepsi gidecek.
Şu an sadece kalenin solundaki trap duracaktır muhtemelen.
Çok büyük zarar. Çok büyük zarar.
Diğer trap'ini de kaçırdı.
Ah, kaçırıyor galiba.
Sancak'ın çok fazla askeri var şu an. Sancak asker avantajını eline aldı. Sağ tarafı çok kolay temizleyebilir. Bu arada Hand Cannoneer gördük. Oğuzkan'dan Hand Cannoneer gördük.
Çok büyük bir seçenek. Çok güzel bir seçenek. Neden diyeceksen karşısındaki piyade gidiyor ve bütün halberdileri counterlayabilir, şampiyonu counterlayabilir, Rusları da counterlayabilir tüfekçi. 5 tane 10 tane tüfekçinin hepsini öldürebilir oradaki şeyleri.
Bir tane scout'la burada altındaki işçilerini kesiyordu. OĞUZKHAN yeni fark etti. Şimdi scout'unu kaçırıyor.
Hala bina yapmaya devam ediyor sağ tarafa. OĞUZKHAN bina yapmaya ısrarla devam ediyor. Oradan muhtemelen hand cannon'ları hepsinden spamlayacak. Ciddi bir sayıya ulaşacaktır kısa sürede. Burada stable ve workshop da atmaya başladı. <clears throat> OĞUZKHAN binalar üzerinden gidiyor şu an ama 200 Swords'lar geliyor alttan. Ciddi bir sayıda 200 var. Bakalım.
Orada çok hand cannoneer var kanka. O hand cannoneer'la o şampiyonların hepsini çok rahat bir şekilde, çok rahat bir şekilde alabilir.
Aynen. Orada bir tane ram var. Dışarı çıkartmış Capped Ram ama şu an bombard kanon görüyorum bir yerde. Nerede? Şu an sancak basmış. Dışarıdaki binaları safe bir şekilde temizliyor. Şimdi Capped Ram geliyor bakalım. Kapıyı düşürmek istiyor ama orada bir tane bombard kanonla işçi aldı. Stable atan işçinin birini bombard kanon aldı. İkinci de düşecek. Bir canla kurtuldu oradaki işçi. Şimdi tekrar 38-26.
Dakika kaçtasın acaba?
Şimdi hand cannoneer'lar geldi.
Tamam, aynı vakit.
Oradaki 200'lara
Nasıl temizlediğini gördün mü?
çok çok güçlüler ya şu an. 200'lara karşı gerçekten güçlüler.
Hepsine karşı güçlü. Orada Husar'a karşı da güçlü.
Bir tane ram çıkartmıştı ama oradaki trap için.
Düzgün kullanabilirsin tabii.
Başarılı olmadı.
Orada bir tane şeyi dışarıda. Bombard Cannon'ı.
Aynen, onu görmedi sanırım. Şu an o bombard kanonlar ramleri alıyor ama şu an hand cannoneer'ler onu da düşürdü. Gelen halpleri de hand cannoneer'ler düşürecektir. Ramlerle güzel bir baskı izliyoruz şu anda. Solda iki tane remi var aslında. Oradaki trebuchet'e gönderse onu çok rahat düşürecektir.
Remlere nasıl vurduğuna bakar mısın haber diğerlerinin?
Şu an remleri gönderdi ama biraz geriye çekmesi gerekiyordu. O halpleri temizlemeden göndermesi çok saçma oldu şu an.
Galiba şu an Skirmisher geliyor Sancak'tan çok fazla sayıda. Aynen öyle. Sancak Skirmisher'a bana. Oradaki remlerle Trebuchet'e vurabilir mi? Vuracak mı?
O iki remle vursa zaten tek yiyecektir. Bir tane vurdu.
Vurmuyor ama.
Şimdi fark etti ama şu an Scout ve işçilerle o remleri düşürecek.
Görmedi. Sancak ekonomik olarak çok üstünde. Hiçbir harcama yapmıyor.
Şu an
Ama şampiyon şu an harcama yapmaya başladı.
OĞUZKHAN hala bina atmaya devam ediyor. Zaten haritanın sağ kısmını binalarla doldurmuş durumda. Sol kısmına doğru da ama burada çok fazla Archer Range görüyorum. Sancak'ın çok fazla Archer Range'i var ve Skirmisher basmaya başlamış.
Aynen öyle. Çok fazla skirmisher basacak oradan. Ya yine bomb o kadar hand cannon'lara karşı bir şey yapamaz o kadar skirmisher de. Dur bakalım oyunun devamı nasıl olacak?
Gerçekten arkadaşlar son 16 değil de yarı finale yakışır bir maç izliyoruz şu an.
Aynen öyle. Yarı finale yakışır bir maç istiyoruz. Çok güzel birbirine karşılaşmışlar.
Şu an ama biraz Sancak oyunun kontrolünü ele aldı. Puanda da zaten önde.
Asker bakımından evet.
Hem trash unitleri var, Skirmisher ve Halb. Hem şampiyonu var yeterince. Şu an bayağı büyük bir ordusu var. İlerlemeye başladı onlarla.
Bu arada gençler, her iki haftada bir neredeyse turnuva yapmayı düşünüyoruz. Definitive Edition, HD Edition olarak ikiye ayıracağız. Bunlar da yine bir noob turnuvası, yine bir pro turnuvası olarak ayrılacak. Katılımlar genellikle ücretsiz olacak. Ücretli maçlarımız da olacak tabii ki ama o ücretli maçlar yine hediyeler olarak size geri döneceği için öyle bir ücretli maçlar olacak.
Şu an hand cannoneer'ler orada bayağı bir skirmisher aldı. Oradaki şampiyonları da temizliyor. Şu an hand cannoneer'larla bütün ordusunu,
Dediğim gibi hand cannoneer'lar hiçbir şey yapamaz. Hiçbir şey yapamaz hand cannoneer'lara.
bir tane bombard kanonu var, onu geri çekmesi lazım. Skirmisher'lara kaybedecek yoksa. Bir vuruşta iki tane skirmisher düşürdü. O da alan hasarı atıyor bildiğiniz üzere.
Aynen öyle.
Ama Sancak çok güzel asker spamlamaya başladı artık. Bu arada Oğuzkan'dan da Husar görmeye başladık.
Asker spamlamak nasıl bir şeymiş görüyorsunuz değil mi arkada? Yani asker spamlamak çok önemli bir şey Berat.
Şu an kaybetse bile sürekli orayı yeniliyor.
Askerleri.
Asker spamlamak için de ya çok iyi bir ekonominiz olması lazım ya da trash unitlere gitmeniz gerekiyor. Skirmisher ve
Hotkey oyunda çok önemli bu arada.
yakında hotkey videosu da gelecek, nasıl ayarlanır, ne işe yarar, nasıl yapılır. Onu da anlatacağım yakında. Şu an şampiyonlarla duvarlara vurmaya başladı.
Orada
Bir tane de bombard cannon vuruyor duvara ama evin olduğu yere vuruyor. Biraz daha sağa vursa aslında bütün şampiyonlar içeri sokabilir. Şu an Hussarlarla oradaki skirmisher'lara girdi.
temizliyor. Hepsini temizleyebilir neredeyse.
Şampiyonların olmadı.
Oraya birkaç tane daha şey akıtsa, husar akıtsa çok büyük zarar verir.
Orada bir tane bombard kanon düşebilir.
Düşmez diye düşünüyorum ben. Çok skirmisher var orada.
Şu an Ram'ler ve bombard kanonlarla buradaki castle'a girdi ama hand cannoneer'ler şu an bombard kanonları korumuyor. Hand cannoneer'ler arkada boş bekliyor. Burada bombard kanonunun yanında beklese şu an o kalede düşmüştü. Oradaki barracksları da çok kolay düşürmüştü. Hand cannoneer'lerini şimdiye kadar kötü kullandı OğuzKhan.
Aynen öyle.
Güzel spamladı ama kötü kullandı.
Ekonomisi de fena değil Oscar'ın.
Sol taraftan bombard ve trap'le temizlemeye başladı. Şampiyonlar oradaki duvarı yıktı, içeri girdi. Bütün neredeyse farmdakiler idle durumda şu an. İçeride altını da tükenmek üzere artık OğuzKhan'ın. Bu maçta neredeyse bir saat olmak üzere. Gerçekten dediğimiz gibi yarı finale yakışır bir maç olmuş. Çok çekişmeli güzel maçlar izledik arkadaşlar.
Orada iki tane Monk'u gördün mü? <laughs>
Şu an askeri üstünlüğü tamamen Sancak almış durumda.
Dakika kaçtasın Berat?
46-45.
Aynı vakitteyiz.
Şu an Halpleri de dışarı çıkartmaya başladı. Orada skirmisher'larla güzel bir mikroyla handcanner'lara vuruyor. Halplerle de gelen husarları kesiyor. Şu ana kadar Sancak ordularını gerçekten iyi yönetti. Şampiyonlarla da içerideki TC'yi yıkmış. Burada bayağı işçi kaybettirmiş. Bombard Cannon bir vuruşta 4 tane hand cannoneer düşürdü burada.
Hand Cannoneer de çok pahalı ünite aslında bakarsan.
Çok pahalı, çok
Basmak çok çok riskli ama düzgün kullanmak çok önemli.
çok güzel bastı aslında. Yeterli ekonomisi vardı ama kullanma konusunda
Girmeyi unuttu aynen.
biraz hata yaptı. Sanırım o da çok
Buradan sonra oyun döner mi bilemeyeceğim.
bence şu an Sancak tüm kontrolü ele geçirdi. Haritanın sol tarafını tamamen temizledi. İçerideki TC'yi de yıktı. Burada Oğuzkan'ın işçileri idle duruyor. Ordusu kalmadı. Yakın bir zamanda GG'yi görebiliriz artık. Buradaki hand cannoneer'ler de ölünce GG'yi göreceğiz. Ama ısrarla Oğuzkan sağ tarafta hala odun topluyor.
Hala direniyor Hand Cannoneer'ler.
Neredeyse yan yana topluyorlar. Arada çok az bir fark var.
Oğuz Kaan oraya bir castle bile atabilir aslında şu an. İki castle atacak bir ekonomisi var. Her tarafa skirmisher şeyi Archer range spamlayacak ekonomisi var ama odaklanmamış herhalde oyuna.
GG geldi.
Aynen öyle.
Son 16'nın ilk turunu kazanan Sancak oldu. Çeyrek finale çıkmaya hak kazandı.
Çeyrek finale öyle.
Oğuzkan'ın ekonomisi falan çok iyiydi. İyi yönetti ama sanırım askerlerini iyi yönetemedi. Ve asker basma konusunda biraz tereddüte düştü. O ekonomisi varken Skirmisher'ı abanabilirdi aslında ama o da bir önceki maçta çok uzun sürmüştü. Bu da çok uzun sürmüştü. Yoruldu sanırım artık.
Evet, yorulmuş belli ki. Yoksa devam ettirirdi.
Son 16'nın diğer maçları arkadaşlar her gün birer gün arayla gelecek.
Aynen öyle.
Diğer çeyrek final ve yarı final maçları da sırayla dediğim gibi gelecek zaten. Finali canlı yayınladık. Onun canlı yayın kaydını da en son atmayı planlıyorum. Videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Discord kanalını da aşağıya koyuyoruz. Topluluğumuzun Discord kanalına gelirseniz orada hem destek almak için hem oyun oluşturmak için oraya gelebilirsiniz. Her türlü yardımda bulunurlar zaten.
Sürekli turnuva olarak turnuvaları düzenlemeyi düşünüyoruz. Her iki haftada bir genellikle turnuva düzenleyeceğiz. HD ve Definitive Edition olarak ikiye ayrılacak bu turnuvalar. Turnuvalar şöyle de ayrılacak kendi aralarında HD ve Edition.
Noob turnuvası ve Pro turnuvası olarak ikiye ayrılacak. Adaletsizlik olmaması açısından böyle bir karar aldık. Ödüllü ve ödülsüz turnuvalarımız olacak. Katılımlarınızı bekliyoruz. Discord kanalımız dediğimiz gibi aşağıda. Benden bu kadar Berat'cığım. Geri kalan sende.
Artık videoyu kapatabiliriz. Her şeyi söyledik zaten. Dediğim gibi diğer son 16'nın diğer maçları da sırayla birer gün arayla gelecek.